Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Gördüğünüz gibi depo bir tamircinin deposu. Siz şu anda depoya ne kadar ödediğimizi görüyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz tuvaletleri arkadaşımıza vereceğiz. Bir tane televizyon var. Bakacağız sağlam mı, ne durumda göreceğiz şimdi. Eldivenlerimizi taktık. Bir tane vakumumuz var. on dolar fiyatı. Bir tane özel bir ışığımız var. T S C L on bir O U diyor. Bunu internetten bakarız fiyatına. Bu da elektronik bir alet. Dijital L N B F yazıyor. Burada model numarası var. Bu çöp arkadaşlar. Bir tane kart okutma cihazımız var. Telefonlar para yapmıyor arkadaşlar artık. Eski bir kulaklık var. Bir tane internet modem. Bir tane lambamız var.
Bir tane adaptörümüz var. Evet, televizyona bakalım. Çünkü televizyonu bayağı bir merak ediyorum. Ekranda kırık, çatlak yok gibi gözüküyor. L E D T V arkadaşlar. Smart yazmıyor. kırk inç L E D T V. Eğer çalışıyorsa fiyatı kırk dolar. Umarım çalışıyordur. Tabi bunun kablosu da önemli. Hand truck var. yirmi dolar fiyatı. Boş bir kutu. Arkadaş bir televizyon firmasında çalışıyormuş. Bu kadar çok kablolar. O yüzden boş bir kutumuz var. Harika. dört tane viski bardağı var. Kitaplar. Yani burada şahsi ürünler. Şurada görüyorum tişörtler var. Umarım şahsi ürünler fazla vardır. Eğer iş ürünleri varsa çok değerli bir şey olmaz arkadaşlar. O yüzden şahsi ürünleri bulmaya çalışacağız. Şu testere umarım içerisindedir. Makinamız burada. Yani bunu bu haliyle bunu yirmi dolara satarız arkadaşlar. Bunlar şahsi ürünler. Evraklar. Şu resmi alırız. Bakalım altında bir şey var mı? Bir şey yok altında arkadaşlar.
Bunlar da aynı şekilde kitaplarımız. Vallahi şu disketleri görünce aklıma hep Amiga beş yüz geliyor arkadaşlar. Eskiden bayağı oynardık Amiga beş yüz. Bir tane vakumumuz var. yirmi dolar fiyatı. Bir tane teybimiz var. Eski bir teyp. on dolar fiyatı. Bunlar kutusunda. Hatta açıp bakalım içerisinde var mı? Evet. Kamera da içerisinde. beş dolar fiyatı. Şunun fiyatını bilmiyorum. Bu da internet. MyNet diye. Bunun fiyatına bakarız internetten. Bir tane Verizon telefonumuz var. Bir tane beş yüz wattlık Smart Power diyor. Bilgisayarın bir parçası. Gayet eğlenceli bir depo arkadaşlar. Bir tane D V D player'ımız var. İtek marka. beş dolar fiyatı. Bir tane güneş enerjisi. Bir tane iPhone saatimiz var. Camı kırık. Buna internetten bakarız. Bir kahve makinesi. Bir tane sıfır ütümüz var. Harika. Bir tane mikserimiz var. on dolar fiyatı.
Mutfak malzemelerini buraya koyalım. Güzel bir bar sandalyemiz var. yirmi dolar fiyatı. Burada sadece kalemler ve ıvır zıvırlar var. Bir tane Bluetooth'lu keyboard'umuz var. Bakalım bu içerisinde mi? Bu da içerisinde sıfır bir ürün. Yani içinde bir şey varmış gibi ses geldi. Varmış. Yok da değil yani. Natural yüz elli dokuz dolar fiyatı. Biz beş on dolara satarsak ne mutlu bize. Evet, nargilemiz var. Yani gözüken iki tane nargile var burada arkadaşlar. Bence ikisini kırk dolara satarız. Bir tane plakamız var. Bir plaka daha. Müzik kitapları var. Biraz kötü durumdalar. Dev bir çantamız var. Burada başka bir şey yok.
Çok değişik bir depo. Kablolar. Yani nargile çıkması enteresan. Kablolar zaten ofis malzemelerine diyecek bir şey yok. Ofis malzemelerimiz var. Yani enteresan ürünler de yok değil arkadaşlar. Dört tane daha bardağımız var. Herhangi bir damgası yok. Güzel ürünler. Değişik ürünler. on dolarlık bir kutu. Burada da hep bilgisayar ürünleri var. Gördüğünüz gibi enteresan bir depo. Her şey var. Depoda yok yok açıkçası. Her şeyden biraz var. Mutfak malzemeleri çıktı. Kıyafetler birazdan geliyoruz. Yani tuvalet bile var. Daha ne diyelim? Daha ne olsun arkadaş? <laughs> Evet. Harika. Bunu bekliyordunuz değil mi? Doğru söyleyin. Harika dememi bekliyordunuz açıkçası. Bir tane Takuer saat var arkadaşlar. Kayışı gayet iyi durumda. Sallayalım bakalım.
Swiss made diyor içerisinde ama pilli bir saat galiba. Gerçek mi değil mi bilmiyorum. Bana göre gerçek değil sanırım. Alvaro Arbeloa diye bir modeli C R yedi. Güzel bir Armani saatimiz var. A R on sekiz sıfır dokuz orijinal bir saat. Camı çizik ama cam değişir arkadaşlar. Güzel bir Movado saatimiz var. Camında herhangi bir çizik yok. Bakın şurada da Movado yazıyor zaten. Model numarası var. Bunu internetten bakarız fiyatına. Taşlarının durumunu bilmiyorum. Gerçek mi değil mi diye. Harika. Deponun bütün her şeyi değişti şu anda arkadaşlar. Bakış açımız depoya tamamıyla değişti bundan sonra. Çünkü şahsi ürünleri de var. Daha başka şeyler de çıkabilir diye tahmin ediyoruz. Şimdi göreceğiz. Kitaplar en sevdiklerimiz. Bayağı güzel kitapları var. Bu da kitap. Bir tane printer'ımız var. Wi-Fi var mı bu printer'da bakalım. Wireless internet var. Kablolarımız. Sandalyemizden üç tane var. Birazdan açıp bakacağız durumuna. Evet, sıfır ürünlere devam. dört dolarlık bir ürünmüş. Biz bunu bir dolara satarız. Bu da Car Truck Organization diyor. Bunu üç dolara satarız. Bir tane walkie talkie var.
Şurası bunun biraz kırık sandım ama değilmiş. Kıyafetlerin durumu iyi değil. O yüzden bunlara bir fiyat söylemeyeceğim. Modemler, driverlar. Şunların durumuna bakalım. Gayet iyi durumdalar. Evet, son bir poşet sanırım. İçerisinde yüzük var. Bir de bozuk paralar var. Herhangi bir şey yazmıyor. Yani benziyor. Altına benziyor arkadaşlar. Ama herhangi bir damgası yok. Buna bakarız. Bunu bir test ederiz. Yani rengi de çünkü güzel bir renk. Kobe Bryant'ın bir tane çerçevesi var. Boş bir kutu.
Bu da boş bir kutu. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir enteresan bir depo. Depoda her türlü ıvır zıvırı bulduk. Tamir aletleri var, nargile var, ofis malzemeleri var, tuvaletimiz bile var. Bir tane de dalimiz var, hand truck. Eşya taşımak için el aracımız. Güzel bir depo. Bayağı bir uğraştık. Bayağı bir karıştırdık. Çok fazla bilgisayar parçaları çıktı. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Siz şu an kaç para yaptığımızı görüyorsunuz. Takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere her zaman açığız. Beğenirseniz sevinirim. Teşekkür ederiz şimdiden. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.